Otel misafir bilgilendirme uygulamaları. Misafir deneyimini dijitalleştiren ve otel içindeki her türlü bilgiye kolayca erişim sağlayan benzersiz bir çözüm sunuyoruz. Misafirleriniz, otelinizin tüm hizmetlerini ve etkinliklerini mobil cihazlarından veya otel TV'lerinden kolayca takip edebilir. Otel restoranından spa randevularına, etkinliklerden oda servislerine kadar her şey sade ve kullanıcı dostu bir arayüzle sunuluyor. Bu yenilikçi uygulamalar hem misafirlerinize unutulmaz bir konfor sunuyor hem de otelinizin operasyonel verimliliğini artırıyor. Otelcilikte dijital çağa ayak uydurun ve misafirlerinize eşsiz bir konaklama deneyimi yaşatın. Banner yönetimi yönetim panelinden etkinliklerinizle ilgili bannerları kolayca yükleyebilir ve zamanlayabilirsiniz. Belirttiğiniz tarih ve saatte otomatik olarak yayınlanır. Etkinlik yönetimi, yönetim panelinden etkinliklerinizi kolayca yükleyip zamanlayabilirsiniz. Belirlediğiniz tarih ve saatte otomatik olarak yayınlanır. Eklediğiniz etkinlikler, Info TV uygulaması ile entegre şekilde çalışır. Hava durumu ve deniz sıcaklığı. Otomatik olarak hava durumu ve deniz sıcaklığı bilgisini günceller. Uygulama üzerinden reklam yönetimi otel çevresindeki restoran, alışveriş merkezi, taksi, çiçekçi gibi firmaları sisteme ekleyebilir ve bu firmalardan ek kazanç sağlayabilirsiniz. Eklenen firmaların Google puanları ise otomatik olarak sistem tarafından çekilir. Yönetim panelinden restoranlarınızı açılış ve kapanış tarihleriyle saatlerini belirterek kolayca ekleyebilirsiniz. Sistem, restoranın açık veya kapalı olduğunu otomatik olarak gösterir ve Info TV uygulaması ile entegre şekilde çalışır. Barlar, havuzlar, hamam spa bilgisi. Barlar, havuzlar, çocuk alanları, hamam spa ve toplantı salonlarını da aynı şekilde açılış ve kapanış saatleriyle sisteme ekleyebilir ve programlayabilirsiniz. Tüm bu alanlar Info TV uygulaması ile entegre şekilde çalışır. Diğer alanlar, doktor ofisi, fitness salonu gibi yerleri de aynı şekilde ekleyebilirsiniz. Keşfet bölümünde gezilecek ve görülecek yerlerin bilgileri yer almaktadır. Yönetim paneli üzerinden bu alanlara kolayca ekleme veya çıkarma yapabilirsiniz. Tüm içerikler Info TV uygulaması ile entegre şekilde çalışır.
Services bölümü, Hizmetler bölümünde misafirler istedikleri departmanlara kolayca kayıt oluşturabilir ve hizmet talebinde bulunabilir. Oluşturulan talepler yönetim panelindeki destek bölümüne iletilir. Survey bölümü, misafir memnuniyetini ölçmek için otelinizde memnuniyet anketleri düzenleyebilirsiniz. Toplanan veriler yönetim panelinde depolanır ve verilen puanların otomatik ortalaması hesaplanır. Sonuçları PDF veya Excel formatında rapor olarak alabilirsiniz. Other bölümü, diğer kısmında uygulama ile ilgili çeşitli menüler ve ek özellikler yer almaktadır. Etkinlikler Yönetimi. Misafirlerinizin günlük etkinlik programını takip etmesi artık çok kolay. Afiş hazırlayıp otel içinde asmaya son. Hotel App ve yönetim paneli sayesinde etkinliklerinizi bir kez tanımlayın. Tarih, saat, seçtiğiniz günler, haftalık, 2 haftada bir veya aylık olarak zamanlayın. Etkinlikler günlük olarak listelenir ve saati yaklaşan etkinlikler için telefonlara otomatik bir bildirim gönderilir. 10 dakika sonra etkinliğimiz başlayacaktır. Etkinlik saati geldiğinde liste otomatik olarak güncellenir. Her etkinliğin kendine özel bir bilgi sayfası bulunmaktadır. Bu sayfada etkinliğin görselleri, nerede yapılacağı, hangi günlerde düzenleneceği, ücretli olup olmadığı ve rezervasyon gerekliliği gibi detaylı bilgiler yer alır. Misafirler ihtiyaç duydukları tüm bilgilere bu sayfa üzerinden kolayca ulaşabilir. Eklenen etkinlikler Info TV ile entegre şekilde çalışır. Bu sayede etkinlikler TV ekranlarında da mobil uygulamadaki gibi görüntülenir. Saati gelen etkinlik otomatik olarak listeden kaldırılır ve bir sonraki etkinlik öne çıkar. Misafirleriniz hem mobil cihazlarından hem de TV ekranlarından güncel etkinlik programını kolayca takip edebilir. Önemli etkinlikleriniz için yönetim panelindeki banner yönetimi bölümünden dikkat çekici bannerlar ekleyebilir ve görünmesi gereken tarih ile saatleri programlayabilirsiniz. Bu sayede misafirlerinizin ilgisini kolayca çekebilir ve etkinliklerinizi daha görünür hale getirebilirsiniz. Reklam yönetimi. Otel çevresindeki restoran, alışveriş merkezi, taksi, çiçekçi gibi firmaları yönetim panelinden sisteme ekleyebilir ve bu firmalardan reklam ücreti ek kazanç sağlayabilirsiniz. Eklenen firmaların Google puanları sistem tarafından otomatik olarak çekilir. Misafirleriniz bu puanları ve yorumları dikkate alarak daha güvenilir bir alışveriş deneyimi yaşar. Böylece oteliniz tarafsız bir rehber sunar ve doğrudan sorumluluk almadan misafir memnuniyetini artırır. Firmaların misafirlerinize özel olarak belirlediği indirim oranlarıyla misafirlerinize ayrıcalıklı bir alışveriş deneyimi sunabilirsiniz. Misafirler kupon koduyla alışveriş yaptığında belirlenen indirim oranı otomatik olarak uygulanır ve memnuniyetleri artırılır.
Firma ekleme bölümünde firmanın adı, özel mesajları, telefon numarası, WhatsApp bilgileri ve sosyal medya hesaplarını kolayca ekleyebilirsiniz. Bu sayede misafirler firmalarla doğrudan iletişim kurabilir ve hizmetlere daha hızlı erişim sağlayabilir. Misafirlere kampanyalarla ilgili anlık bildirimler gönderebilirsiniz. Örneğin, LC Waikiki'de bugüne özel %40 indirim sizleri bekliyor gibi duyurularla misafirlerinizi fırsatlardan haberdar ederek alışverişe teşvik edebilirsiniz. Lokasyon ikonuna tıklandığında sistem otomatik olarak otel ile firma arasında bir rota oluşturur. Bu sayede misafirler gitmek istedikleri yere kolayca ulaşım sağlayabilirler. Restoran yönetimi. Yönetim paneli üzerinden alanlar bölümünden restoranlarınızı ekleyebilirsiniz. Restoranlarınızı açılış ve kapanış tarihleriyle saatlerini belirterek kolayca ekleyebilirsiniz. Sistem, restoranların belirlediğiniz açılış ve kapanış saatlerine göre durumunu otomatik olarak gösterir. Restoranlar şu an açık, şu an kapalı veya şu saatte açılacak, şu saatte kapanacak şeklinde bilgilendirme yapar. Bu sayede misafirler kolayca planlama yapabilir. Restoranlara özel bir menü linki ekleyebilirsiniz. Misafirler restoran görselinin üzerindeki sarı menü ikonuna tıkladığında doğrudan menünüze yönlendirilir. Bu özellik misafirlerin menüye kolayca erişmesini sağlar. Info TV ile entegre çalışan sistem sayesinde misafirler TV ekranlarından restoranların açık, kapalı durumlarını ve ne zaman açılacak, kapanacak bilgilerini görüntüleyebilir. Tüm bilgiler belirlenen saatlere göre otomatik olarak güncellenir ve misafirlerin her an doğru bilgiye ulaşmasını sağlar. Barlar, havuzlar, çocuk alanları, hamam ve spa, toplantı salonları ve diğer alanlarda aynı mantıkla sisteme eklenir. Belirlediğiniz açılış ve kapanış saatlerine göre sistem bu alanlar için otomatik olarak açık veya kapalı uyarısı verir. Saatine göre bilgiler güncellenerek misafirlere her zaman doğru durum bilgisi sunulur. F&B departmanı için menü yönetimi. Yönetim panelinden dilediğiniz yemeği tek seferlik kayıt ederek otomatik olarak yemek isimliği oluşturabilirsiniz. Ayrıca bu isimlik üzerinden otomatik bir kare kod oluşturulur. QR kodu tarayan misafirler yemeğe özel bilgi sayfasına yönlendirilir ve yemek hakkında grafikli detaylara erişir. Bu özellik misafirlerin yemeklerle ilgili bilgilere hızlı ve interaktif bir şekilde ulaşmasını sağlar. Saatlerce uğraşmaya son. Tek tıkla yemek isimliğinizi otomatik olarak oluşturun ve zaman kazanın. Bu pratik çözümle işleriniz artık çok daha kolay.
Keşfet, Discover Yönetimi. Yönetim paneli üzerinden Keşfet bölümüne gezilip görülecek yerleri kolayca ekleyebilirsiniz. Bu sayede misafirlerinize çevredeki tarihi, turistik ve ilgi çekici yerleri önererek tatil deneyimlerini zenginleştirebilirsiniz. Ayrıca her yer için tarihi bilgiler, ulaşım detayları ve ek bilgileri de ekleyerek misafirlerin ihtiyaç duydukları tüm bilgilere erişimini sağlayabilirsiniz. Keşfet bölümü, Info TV ile entegre şekilde çalışır. TV ekranında Keşfet bölümüne eklediğiniz turistik yerler sırasıyla gösterilir ve her biri için bir QR kod oluşturulur. Misafirler QR kodu taradıklarında mobil uygulamadaki Keşfet bölümü otomatik olarak açılır ve detaylı bilgilere erişebilir. Bu özellik misafirlerin kolayca bilgi almasını ve keşiflerini planlamasını sağlar. Hizmetler, Services bölümü, Hizmetler bölümünden misafirler istedikleri departmanlara doğrudan talep oluşturabilir. Oluşturulan talepler yönetim panelindeki destek bölümüne iletilir ve hızlıca işleme alınabilir. Bu özellik misafirlerin ihtiyaçlarına kolay ve etkili bir çözüm sunar. Memnuniyet Anketi Survey bölümü, misafirler tarafından doldurulan memnuniyet anketleriyle otelinizdeki departmanların performansını kolayca ölçebilirsiniz. Bu anketler hizmet kalitesini değerlendirmek ve misafir memnuniyetini artırmak için önemli veriler sağlar. Doldurulan anketlerde misafir memnunsa, anket tamamlandıktan sonra misafirin mail adresine bir teşekkür maili gönderilir. Ayrıca otelinizi Google, TripAdvisor, Otel Puan gibi popüler platformlarda değerlendirmeleri için nazik bir talep iletebilirsiniz. Memnun olmayan misafirler için teşekkür maili gönderilmez, böylece hassas bir yaklaşım sergilenir ve misafir memnuniyeti odaklı bir iletişim sağlanır. Anketler yönetim panelinde düzenli bir şekilde listelenir ve haftalık, aylık veya yıllık olarak filtrelenebilir. Ayrıca anket verilerini PDF veya Excel formatında dışa aktarabilirsiniz. İhtiyacınıza göre tek bir tıkla anketleri PDF formatında belirlediğiniz mail adresine gönderebilirsiniz. Bu özellik veri analizini ve paylaşımını kolaylaştırır. Misafirler otel içerisindeki alanları kolayca bulmak için harita bölümünü kullanabilir. Bu özellik misafirlerin restoran, spa, havuz gibi alanlara hızlı ve pratik bir şekilde ulaşmasını sağlar, böylece konforlu bir deneyim sunar. Sıkça sorulan sorular bölümü, misafirler tarafından en çok sorulan soruların cevaplarını sıkça sorulan sorular bölümünde listeleyebilirsiniz. Bu sayede misafir ilişkileri ve resepsiyon departmanının üzerindeki iş yükü azalır ve misafirler ihtiyaç duydukları bilgilere hızlı ve doğru bir şekilde ulaşabilir.
Diğer bölümler. Uygulama dil seçenekleri sayesinde seçilen dile anlık olarak çeviri yapar ve 34 farklı dili destekler. Bu özellik farklı dillerdeki misafirlerinizin uygulamayı kolayca kullanmasını sağlar ve iletişimde engelleri ortadan kaldırır. Otel içerisindeki ücretli hizmetlerle ilgili misafirlerinizi bilgilendirmek için ekstra bir sayfa bulunmaktadır. Bu sayfada ücretli hizmetlerin detaylarını paylaşabilir, misafirlerin bu hizmetlere kolayca erişimini sağlayabilirsiniz. Otel hakkında diğer bilgiler, tanıtım videoları, kişisel verilerin korunma kanunu politikası, gizlilik politikası ile alakalı bilgiler paylaşabilirsiniz. Operasyon Yönetim Sistemi. Yönetim panelimizde yer alan destek başlığı altındaki bölüm, otelinizin arka plandaki operasyonlarının hızlı ve başarılı bir şekilde yönetilmesi için tasarlandı. Bu bölümde departmanlar birbirleriyle yazışmalar yapabilir, görev takibini gerçekleştirebilir ve iş süreçlerini kolayca yönetebilir. Aynı zamanda misafirlerin uygulama üzerinden servisler bölümünden ilettiği talepler de bu alana düşerek hızlıca işleme alınabilir. Bu sayede hem iç operasyonlarınız hem de misafir ihtiyaçları etkin bir şekilde yönetilir. Operasyonel anlamda tüm hareketlerin özetleri yöneticilerin dahil olduğu Telegram kanalına otomatik olarak iletilir. Bu özetler, destek talepleri, anketler, aylık anket ortalama puanları, misafir yoğunluk dağılımı ve daha fazlasını içerir. Bu sayede yöneticiler otelin genel durumunu anlık olarak takip edebilir ve süreçleri daha etkili bir şekilde yönetebilir. Telegram bot özelliği, Telegram üzerinden oteliniz için oluşturulan gizli kanal sayesinde otel içerisindeki tüm operasyonları anlık bildirimlerle takip edebilirsiniz. Bu sistemin sunduğu avantajlar şunlardır. Destek kayıtları. Yeni oluşturulan, devam eden ve çözülen kayıtlarla ilgili tüm hareketler Telegram kanalına bildirim olarak iletilir. Misafir talepleri. Misafirlerin uygulama üzerinden ilettikleri taleplerin özetleri Telegram kanalına düşer. Linke tıklayarak taleplerin detaylarını inceleyebilirsiniz. Anket bildirimleri. Misafirlerin doldurduğu anketler anında Telegram kanalında bildirim olarak görüntülenir. Ayrıca her ay memnuniyet anketi puan ortalaması otomatik olarak iletilir. Misafir yoğunluk dağılımı. Misafir yoğunluk dağılımına ilişkin raporlar her 15 dakikada bir Telegram kanalına özet olarak gönderilir. Bu sistem yöneticilerin otel operasyonlarını gerçek zamanlı olarak kontrol etmesini ve daha hızlı aksiyon almasını sağlar.
Misafir yoğunluk dağılımı. Misafir yoğunluk dağılımı özelliği sayesinde otelinizde misafirlerin hangi alanlarda yoğunlukta olduğunu anlık olarak görebilirsiniz. Bu bilgiyle personel kaynaklarınızı daha efektif bir şekilde yönetebilirsiniz. Örneğin sahil bölgesinde misafir yoğunluğu yüksek ancak lobide daha az ise lobideki servis personelinizi sahil bölgesine yönlendirerek hizmet kalitesini artırabilirsiniz. Bu özellik operasyonel verimliliği artırmak ve misafir memnuniyetini üst düzeye çıkarmak için güçlü bir araç sunar. Misafir yoğunluk dağılımı özelliği, otelinizin Wi-Fi ağına bağlı cihazlardan alınan verilerle misafir yoğunluğunu ölçer. Bu yöntem yaklaşık %90 oranında doğruluğa sahiptir ve otelinizdeki farklı alanlardaki yoğunluk durumunu doğruya yakın bir şekilde analiz etmenizi sağlar. Bu özellik şu an için yalnızca Ubiquiti Network UniFi sistemlerinde çalışmaktadır. Ancak talep edilmesi ve diğer network sistemlerinin API desteği olması durumunda sistemimize kolaylıkla entegresi yapılabilir. Şimdi yönetim paneline hızlıca bir göz atalım.
Info TV uygulaması.
You will have enough of dance and fun tonight. Colombia show in the amphitheater at 21:30. We are waiting for all our guests.
Şimdi Info TV uygulamasını daha yakından inceleyelim. Öncelikle ekranın üst kısmındaki bölümlere bir göz atalım. Bir otel logosu bölümü. Otel logonuz sol üst köşede sabit kalır. 2. Hava durumu ve deniz sıcaklığı bölümü. Uygulama anlık olarak hava durumu, nem ve deniz sıcaklığı verilerini çeker ve sürekli güncel tutar. Misafirleriniz otel çevresindeki hava koşulları hakkında her zaman doğru bilgilere erişebilir. 3. Yaklaşan etkinlikler bölümü. Etkinlikler, mobil uygulamadaki etkinlikler bölümüyle tam entegre şekilde çalışır. Yönetim panelinden eklediğiniz etkinlikler, belirlediğiniz gün ve saat geldiğinde mobil uygulamada olduğu gibi burada da sıralamaya alınır. Etkinlik saati geldiğinde sistem etkinliği otomatik olarak listeden kaldırır ve sıradaki etkinlik yerini alır. Bu özellik etkinlik akışını düzenli ve kullanıcı dostu bir şekilde sunar. Şimdi ekranın sol kısmındaki bölümlere bir göz atalım. Bir alanlar bölümü, bu kısımda mobil uygulama ile entegre çalışmaktadır. Otelin alanları hakkında açık, kapalı durum bilgisi sağlar. Alan açıksa yeşil renkte şu an açık şeklinde bir bilgi gösterir. Kapalıysa kırmızı renkte kapalı bilgisiyle birlikte açılacağı saat belirtilir. Bu özellik misafirlerin otel içindeki alanların durumunu kolayca takip etmesine olanak tanır. 2. Mobil uygulama için QR kod bölümü. Misafir QR kodu telefonuyla taradığında mobil uygulama otomatik olarak açılır. Bu sayede misafirlerin mobil uygulamayı telefonlarında kullanmaları teşvik edilir ve deneyimleri daha pratik hale getirilir. 3. Öne çıkan etkinlikler bölümü.
Bu bölümde önemli etkinliklerin günlerini ve saatlerini kolayca listeleyebilir ve misafirlerinizin bu etkinlikler hakkında bilgi sahibi olmasını sağlayabilirsiniz. Böylece dikkat çekici etkinlikler ön plana çıkarılmış olur. 3. Keşfet, Discover bölümü. Discover bölümü, mobil uygulamadaki Discover bölümü ile entegre şekilde çalışır. Yönetim panelinden eklediğiniz lokasyonlar hem mobil uygulamada hem de Info TV'de görüntülenir. Misafirler TV ekranındaki QR kodu taradığında ilgili yer hakkında detaylı bilgilere erişebilir. Bu özellik misafirlerin çevredeki turistik ve ilgi çekici yerleri kolayca keşfetmelerine olanak tanır. Talep üzerine tasarımı istediğiniz şekilde yeniden düzenleyebiliriz. Döviz kuru bilgisi, maç yayınları bilgisi ve benzeri özellikler için özel modül ve tasarımlar oluşturabilir ve yönetim paneli entegrasyonu sağlayabiliriz. Bu sayede Info TV tamamen ihtiyaçlarınıza ve misafirlerinizin beklentilerine uygun hale getirilir. Örneğin, ekranın alt kısmında gördüğünüz görsel, Euro 24 turnuvası için geliştirdiğimiz özel bir modüle aittir. Bu modül, günün maçlarını otomatik olarak listeler ve maçın başlangıç saatiyle nerede izlenebileceği gibi bilgileri içerir. Maç başladığında ise sistem anlık olarak skoru gösterir ve bu bilgi maç süresi boyunca güncel tutulur. Bu özellik misafirlerinizi anlık olarak bilgilendirerek otel içindeki deneyimlerini daha keyifli hale getirir. Uygulamalarımız hakkında hazırladığımız özet sunumun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Uygulamalarımız her geçen gün yeni özellikler kazanmakta ve düzenli olarak güncellenmektedir. Güncel versiyonlar ek ücret gerektirmeksizin lisans sahibi firmalar tarafından kullanılabilir. Öneri, istek veya detaylı bilgi için lütfen bizimle iletişime geçmekten çekinmeyin. Hemen arayın, cazip fiyatlarla otelinizi dijital konfora kavuşturalım. Misafirlerinizin memnuniyetini artırırken sizin üzerinizdeki yükü hafifletelim. Metmar Bilişim sadece çözüm üretir.